Okulların durumu şu. Okul yöneticileri, okul aile birliği, asgari müşterekte faaliyetlerin yürütülebilmesiyle ilgili, temizlik ve hijyen noktasında sıkıntı yaşamamakla ilgili okullara bütçe yaratmak zorunda bırakılıyorlar. Okul inşaatları, ek binalar da hayırsever insanların inisiyatifine bırakılıyor. Eğitim Bakanı da ben bu eğitimi yönetiyorum diye orada oturuluyor. İlgili okulun nüfusu 300. Öğleden sonra okulda kalan öğrenci sayısı 160. Kasım ayında bu okula 31 bin TL vermişler. İhtiyaçlı öğrencilerin beslenmesinin karşılanmasıyla ilgili. Aralık ayında da 31 bin TL vermişler. Şubat ayında gelen genelge 11.700 TL veriyorum size.
Ne için?
Bir ayda 4 pazartesi, 4 de salı var. 8 gün.
Evet.
160'a böldüğünüzde 11.700'ü, sonra da o parayı 8'e böldüğünüzde 7,5 lira düşer çocuk başına. Bir sandviçin, küçük bir sandviçin taban fiyatı 30 TL'dir okullarda. Parayı nereden buldular bu parayı ilk başta söylemediler. Şimdi neden kestiler?
Onu da söylemediler.
Bunu da söylemediler. Aferin gece rüyasında gördü. Sabah karar verdi, 2 gün olsun öğleden sonra. Derdini de biz çekerik. Şimdi okullarda bu iş nasıl yürüyecek? Çocuğun sağlığı, güvenliği, beslenmesi nasıl olacak? Aile zamanında alacak mı, alamayacak mı? Aileler başka bir dert çeker. Derdini aileler çeker. Derdini öğretmenler çeker. Derdini çocuklar çeker. Bakan da 2 güne geçtik diye övünür sağda solda. Geçtin ama nasıl geçtin?